iki bin on dörtten beri hapishanede olan ağır hasta mahpus Abdulkadir Kuday'a bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde ölümcül, e, kas ve sinir hastalığı olan A L S teşhisi konulmuştur. Motor nöron hastalığı olarak da bilinen A L S, kas güçsüzlüğüne neden olan beyin ve omurilikteki sinir hücrelerini etkileyen ilerleyici ölümcül bir kas hastalığıdır. Tekirdağ, e, İsmail Fehmi Cumalioğlu Şehir Hastanesi'ne ait Sağlık Kurulu raporunda ağır hasta mahpus olup engellilik halinin olduğu, bu, bu sebeple infazının altı ay geri bırakılması gerektiği belirtilmiş. Fakat hemen akabinde R tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na nakli gerektiği şeklinde bir rapor düzenlenmiştir. A T K'nın yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir tarihli raporunda ise Abdulkadir Kuday'ın R tipi Ceza İnfaz Kurumu şartlarında infazına devam olunabileceği ifade edilmiş ve bunun üzerine mahpusun Metris R tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na sevki sağlanmıştır. R tipi hapishanede hastalık durumunda hiçbir gerileme olmadığı gibi ilerleme söz konusu olmuş. Bunun üzerine tarafımızca yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Bakırköy İnfaz Hakimliği'ne başvuru yapılarak infazın ertelenmesi talebinde bulunmuştur. Ancak başvurumuz reddedilmiştir. on altı Ocak iki bin yirmi üç tarihli Durum Bildiri Sağlık Kurulu raporunda günlük işleri için tam desteğe ihtiyacının olduğu, mevcut hastalığında gerileme olmayacağı, başvurucunun iki kişinin desteği ile ancak yürüyebileceği, yutma sorunu için mama kullanımı ihtiyacı olduğu, bu nedenle başvurucunun infazının ertelenmesi gerektiği açıklanmıştır. Fakat mahpus hapishanede tutulmaya devam edilmiştir. Adalet Bakanlığı'nın Ocak, e, iki Ocak iki bin yirmi üç tarihli genelgesi kapsamında Anayasanın yüz dördüncü maddesinin on altıncı fıkrası gereği yeniden bir başvurumuz söz konusu olmuştur. Ancak Adli Tıp Kurumu üçüncü İhtisas Kurulu, e, Mart bir Mart iki bin yirmi üç tarihli raporunda başvurucunun R tipi hapishanede, e, kalmaya devam edebileceğini açıklamıştır. Bu aşamada yapılan infaz erteleme talebi de yeniden reddedilmiş. Bunun üzerine Anayasa Mahkemesi'ne tedbir talebi tahliye talebinde bulunmuş. Fakat tedbir talebimiz reddedilmiştir. Abdulkadir Kuday on Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde göğsünde şiddetli baskı hissetmiş ve kalp krizi geçirmiştir. Bunun üzerine üç gün hastanede kalmış ve daha sonra on dört Temmuz tarihinde kendisine anjiyo yapılmıştır. Kuday'ın durumu kötüye gittiği için on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde tarafımızca yeniden Cumhuriyet Başsavcılığına infaz erteleme başvurusunda bulunulmuştur. Başvurumuz üzerine Kuday'ın A T K'ya te-, sevki sağlanmış. yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç tarihli adli tıp raporunda Mahpusun hapishanede e, kalamayacağına dair yeniden bir rapor düzenlenmiştir. Ancak buna rağmen ağır hasta mahpus Abdulkadir Kuday tahliye edilmemiştir. Bunun üzerine otuz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne tarafımızca tedbir talepli tahliye talebinde bulunmuş fakat tedbir talebimiz yeniden reddedilmiştir. Bu zamana kadar Cezaevi İdaresi'ne, İnfaz Savcılığına, İnfaz Hakimliğine, Ağır Ceza Mahkemesi'ne, Anayasa Mahkemesi'ne yaptığımız başvuruların tamamı hapishanede kalamaz raporlarına rağmen ağır hasta mahpus Abdulkadir Kuday'ın ağırlaştırılmış müebbet hükümlü, hükümlüsü olması nedeniyle reddedilmiştir. Tarafımızca Metris L Tipi Hapishanesi'ne geçtiğimiz hafta yirmi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yapılan ziyarette mahpusun kırk bir kiloya düştüğü, tekerlekli sandalyeye bağlı olduğu, hareket etmekte, nefes almakta, beslenmekte oldukça gü-, güçlük çektiği aktarılmış ve gözle görülür bu olumsuzluklar tarafımızca da tespit edilmiştir. Ayrıca mahpusun aktarımına göre hapishane çalış-, sağlık çalışanları ve doktoru mahpusta sağlık durumunun iyiye gitmediğini ve tüm organlarının neredeyse işlevlerini tamamen yitirdiğini açıklamışlardır. Abdulkadir Kuday'ın sağlık durumunun ağırlığı göz önünde bulundurulduğunda ceza infaz kurumunda bulunması nedeniyle hayatını kaybetme riski bulunmaktadır. Mahpusun yaşamı ağır risk altında olup açık bir şekilde yaşama hakkı ve işkence ve kötü muamele yasağı hakkı ihlal edilmektedir.